Külahta tuzlu kombomuzun tatlı versiyonunu bugün anlatmaya geldim. Misafirlerinize bu tabağı çıkardığınızda aynı bu şekilde herkes telefonla çekecek bence. Öyle bir görüntü. Önce iki üç çorba kaşığı fındığı rondodan geçiriyoruz. iki üç avuç da diyebilirsiniz buna. Tamamen göz kararı aslında. Yarı toz, yarı irili ufaklı halde parçalamamız yeterli olacaktır. Bu arada bu ve bundan önceki tariflerim gibi pratik, değişik, lezzetli tarifler görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte tam olarak bahsettiğim boyut bu. Yarı toz, yarı irili ufaklı şekillerde fındık mevcut. Ama ağızda da kaybolmuyor. Şimdi çikolatalarımızı benmari usulü eritiyoruz. Ben bu arada iki işlemi aynı anda yaptım. Size de anlatacağım. İsterseniz ayrı ayrı yapabilirsiniz. yüz yirmi gram kalıp çikolata, hazır paketli çikolatalardan kullandım.
Çekiyor işte, alttaki biraz ek görüyor.
Elinizde küvertür çikolata varsa gramajını ölçüp eritebilirsiniz. Benmari usulü biliyorsunuz, kaynar suyun ortasına kabı oturtup eritiyoruz. Aynı anlarda fındığı da kavuruyorum. Siz ayrı ayrı zamanlarda da yapabilirsiniz. Önce çikolatayı eritip sonra fındık ya da tam tersi. Çikolata gördüğünüz gibi eridi. Dibinde böyle sertleşmeler başlamadan kaldırmanız gerekiyor. Sertleşme demek pişmesi demek çünkü. Ve onu bir kenara alıyoruz ve fındığımızı sürekli karıştırarak kavuruyoruz. Hepsi böyle ortalama kahverengileşince bir kaba alıyoruz. Ben gördüğünüz gibi dökmek suretiyle <laughs> kaba alıp kenarda bekletiyoruz. Tavaya dört çorba kaşığı toz şekeri koyuyoruz. Yayıp bırakıyoruz ve hiç dokunmuyoruz. Gördüğünüz gibi hızlandırdım ben şu anda videoyu. Hiç dokunmadığınızda bu şekilde kendi kendine eriyor ocakta. Ve hafif kahverengileşme başlayınca bir taraftan hemen ocaktan kaldırıp ocağı kapatıyoruz ve karıştırıyoruz. Çok çünkü uzun tutarsanız şeker yanar. Ve fındığımızı koyup hemen karıştırıyoruz. Bu esnada şeker donmaya başlıyor. O yüzden hızlı olmakta fayda var. Karıştırdıktan sonra hemen yağlı kağıdımıza bu krokan olacak harcımızı yayıyoruz. Nasıl yaymak istediğinizle alakalı. Ben bol fındıklı olmasını istediğim için ve böyle, e, topak topak, e, şeker gibi ağza gelmesini istiyorum. Çok daha ince şekil vereceğiniz bir kıvam isterseniz şekeri daha fazla tutmanız gerekir. Ben fındığı daha fazla tutmak istedim. Ve şöyle kabaca yaydıktan sonra soğuması için bir kenara alıyoruz. Yıkadığımız çileklerin tepesini aldıktan sonra hepsini küçük küpler halinde kesiyoruz. Önce dilimliyoruz. Daha sonra diğer yöne doğru kestikten sonra hepsini küçük küpler halinde gördüğünüz gibi kesiyoruz.
Benim en sevdiğim meyveler çilek ve muz olduğu için, özellikle de sezonunda olduğu için bunları kullandım. Fakat size kalmış, siz istediğiniz her meyveyi kullanabilirsiniz. Şeftaliler olabilir, üzüm bile kullanabilirsiniz. Kışında yine kiviler, portakallar, armutlar çok yakışacaktır. Ve muzu da gördüğünüz gibi aynı çilek gibi küçük küpler halinde kesiyoruz. Servis aşamasına geçiyoruz. Bence en önemli aşamalardan bir tanesi. Çünkü sunum yani görsellik yemeğin içeriği, lezzeti kadar çok önemli. Külahlarımızı meyvelerimizi dolduruyoruz. Bu külah yapımını bir önceki tuzlu combo videosunda görebilirsiniz. Yanına da vanilyalı dondurma koyuyorum. Siz isterseniz farklı çeşitlerde de dondurma kullanabilirsiniz. Ve çikolata sosu meyvelerin üzerine döküyorum. Dondurmaların üzerine de yaptığımız fındık krokanları koyuyorum. İsterseniz krokanları çikolata üzerine meyvelerle de kullanabilirsiniz. Her türlü harika oluyor. Birkaç çilek de sosun üzerine koyduktan sonra servise hazır. Hem görsel hem lezzet gerçekten harika. Tabaktaki her şeyin yenilebilir olması da bence çok güzel bir detay. Eğer bunun gibi lezzetli ve değişik tarifler yapmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip yaparsanız yorumlarda buluşalım. Afiyet olsun.